Merhaba yengeçler, Ekim ayına olan aşk açılımınıza hoş geldiniz. Önce ilişkisi olanlarla başlayalım. Sonra yalnız olan yengeçlerle devam ederiz. Bu aralar sert ve adaletli davranmayı seçmişsiniz bakıyorum. Diyorsunuz ki hayatımda o kadar gereksiz insan var ki kendime yer bulamıyorum, zaman harcayamıyorum kendime ve bu insanlar kendi hayallerinin, kendi dertlerinin peşindeler. Bu kovalamacada bir şekilde benim de zamanımı çalmayı başarıyorlar, enerjimi düşürmeyi başarıyorlar. Belki de bunun farkında bile değiller ama ben farkındayım ve hayatımdan çıkmalarını istiyorum. Kararlı görünüyorsunuz. Benim kendi hedeflerim var. Onlara odaklanacağım diyorsunuz. İlişkinize gelince duygusal bağınız çok net görünüyor. Ama bir güvensizlik var bu işin içinde ve bu güvensizliğin sebebi var. Bir grubunuz için bu güvensizliğin nedeni ihanet. Zamanında güveninizi kıracak amellerde bulunmuş ve yengeçler bu tür olayları hiçbir zaman unutmazlar. Her daim göz önünde bulundururlar. Diğer grubunuzda ise karşı taraf zamanında çok oyun oynamış ve bu oyunlar manipüle niyetli olmuş, tüm oyunlar gibi. Manipüle etmek hepimizin hamurunda var ama aşırıya kaçırıldığı zaman zararımıza oluyor. Bu sebepten bu ilişkiden yorgun görünüyorsunuz ve hatta yalnız dönemlerinizi özlemiş gibisiniz. Çünkü ilişkide olduğunuz sürede kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Halbuki karşı tarafın size karşı duygusal bağı var. Buna rağmen siz ilişkiden sıkılmış görünüyorsunuz. Aslında ilişkiyi bitirmek istemiyorsunuz. Sadece uğraşmaya gücünüz kalmamış. Partner kendisi anlasın istiyorum. Nerede yanlış yaptığını, sizin ne istediğinizi kendisi anlasın. Çünkü benim anlatmaya gücüm kalmadı diyorsunuz. İletişimde sorun var. İki taraf da pes etmiş durumda ama perspektif var. İkinizin de duyguları karışık, yorgun. İkiniz de ilişkiyi devam ettirmek için enerjiye ihtiyacınız var ve bu durumda devam edip etmemekle ilgili düşünmeye başlıyorsunuz. İkiniz de çok kıymetlisiniz birbiriniz için. Belki de farkında değilsiniz ama tarot böyle diyor. Güçlü çift oluşturabilirsiniz. Dengeli, güvenilir, uzun süreli ilişkiniz olabilir. Bu arada iki tarafın da başka hayranlarınız var ama sizin için bu hayranlar önemli değil. İlişkideki sorunlara rağmen ikiniz de başka hayranlarınızı düşünmek bile istemiyorsunuz. Ve tarot diyor ki yengecin soğukluğu asla oyun değil, trip falan değil. Şu anki ruh halinizle alakadar. Partnerinizin sizin için değerli olduğunu, özel olduğunu bilseniz bile Ekim'de soğuk mantıkla düşünmeyi üstün tutuyorsunuz.
Partnerin kalbi kırık görünüyor. Etrafında başka hayranlar da görünüyor. Ama onun için bu insanların hiçbir önemi yok. Size karşı güçlü duyguları var. Sizin de duygularınızın farkında ama Ekim'in sonlarına doğru sizin duygularınıza inamı kalmayacak. Çünkü iletişimde sorunlar yaşayacaksınız. Sizden emin olmayacak yengeç e, kalbimi kırdığına rağmen, beni bu kadar üzmesine rağmen ben hayatımda başka biriyle ilişki kurmayı düşünmek bile istemiyorum diyor. Tüm bu olanlardan dolayı çok üzgün, hareket etmek istiyor ama edemiyor. Sizinle nasıl sağlıklı iletişim kurabileceğini anlayamıyor. En iyisi hayatımın başka alanlarıyla ilgileneyim diyor Ekim'de. Bazılarınız için bu eski eş olabilir. Çünkü sizi kendine yakın görüyor, kan bağı varmış gibi. Belki de ortak çocuklarınız var veya ortak çocuk istiyorlar. Yengece yaklaşmam için sadece bir şansım var diyor. İkinciyi bana tanımayacak ve bu da beni cesar bu da benim cesaretimi söndürüyor, beni korkutuyor. Olasılıklı duruma bakalım. Ekim'de durgunluk, belirsizlik devam ediyor. Ama partner kendi üzerinde çalışıyor, ona güvenmenizi istiyor. Bunun için de kendini güvenilir biri olarak size sunmak istiyor. Siz daha uzak, durgun görünüyorsunuz. İletişimde sorunlar olacak ama ilişkinizin çok perspektifli olduğunu söylüyor tarot. Aslında durum yengece bağlı diyor. Siz enerjinizi geri kazanabilirsiniz. Partnere de şans tanıyacaksınız diyor. İlişkisi olanlar için bu kadar. Size teşekkür ederim. Biz yalnız olan yengeçlere geçelim. Hayranınız hemen kendini gösterdi. Stabil biri, ciddi ilişki isteyen biri ama aktif insan değil. Sizin kendiniz bir konuyla ilgili endişeleniyorsunuz. Bir türlü gelişim yok diyorsunuz. Ne yapabilirim, nasıl olayları hızlandırabilirim bilmiyorum ve bu durum benim sinirlerimi bozuyor diyorsunuz. Zaman akıyor, değişen bir şey yok diyorsunuz. Hayranınız da hareketsiz görünüyor. Bir grubunuz hayranınızı ciddiye almıyorsunuz. Onunla ilişki başlatmayı planlamıyorsunuz. Diğerleriniz aksine hayrandan cesaretli adım bekliyorsunuz.
İtiraf bekliyorsunuz. Hayranla ilgili ne düşündüğünüzden asılı olmayarak bu insanla perspektifli ilişki başlatabilirsiniz diyor tarot. Çünkü niyeti ciddi. Tarafınızdan kendisine şans tanıdığınız takdirde stabil, düzenli ilişki kurmak istiyor sizinle. Niyeti güzel olsa da hiçbir şeyden emin değil. Sizin duygularınız, düşüncelerinizle ilgili hiçbir fikri yok. O yüzden beklemeyi seçiyor. Ekim'de siz de bekleme modundasınız. Kendi mutluluğunuza odaklanacaksınız ve doğru karar almışsınız. Bir ilişki başlatacağımsa beni mutlu eden ilişki olmalı diyorsunuz. Güven konusunda titiz davranıyorsunuz. Dikkatli davranmak sizin tabiatınızda var. Bu sebepten Ekim'de ani kararlar almıyorsunuz. Özellikle eskiden ilişkisi olan yengeçler eski ilişkinizin hayatınızı etkilediğini, yengecin kendi kimliğini, özgürlüğünü etkilediğini bildiği için bu sefer yeniden böyle bir asarete kapılmaktansa yalnız devam ederim daha iyi diyorsunuz. Tabii ki bu durumda dışarıdan ilgisiz görünüyorsunuz hayranlarınızın duygularına. Yine de bazılarınızda karşı taraf cesaret toplayıp adım atacak. İki taraf da dikkatli hareket etmeye özen göstereceksiniz. Sizin hayata olan bakışınız değişecek Ekim'de. Tarot diyor ki pozitif yönde değişirseniz hayata olan bakışınızı, hayatınız da pozitif yönde değişecek. Ve tabii ki her seferinde dediğim gibi hayatınıza yeni bir insanın dahil olmasını istiyorsanız eğer buna izin vermeniz gerekiyor. Bu kadar. Teşekkür ederim.